Sayın seyirciler, iyi akşamlar. Bir cuma akşamı, iş haftanın iş günlerinin son gecesi, hafta sonuna başlıyoruz ve bir kez daha ne oluyor sorusunu soracağız. Bu akşam e, iki e, kanun teklifini konuşacağız. B D P Diyarbakır Milletvekili Altan Tan'ın e, meclise sunduğu iki kanun teklifi, tekke ve zaviyelerin açılması ve tevhid-i tedrisat ya da genç nesil de anlasın diye öğretim birliği yasasının e, kaldırılması. Ayrıntılarına bakacağız. Çok çok önemli. Hem e, eğitimin geleceği açısından önemli, din eğitimi açısından önemli e, ama bölgesel e, anlamda da önemli. Kürtçe dilinin yaşaması ve öğretilmesi açısından da çok önemli. Bütün bunlara bakacağız ama başlamadan önce bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu konuda hafta boyunca pek çok program yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Bu konu çok çok önemli. Ee, her gün, her gün arkası kesilmeden kadınlar öldürülüyor, şiddete uğruyorlar ee, ve bunlar için her şeyden önemlisi e, kafaların değişmesi gerekiyor. Çünkü yasaları değiştirmekle pek bir yere varılamadığını gördük. Ben bugün birkaç kişi de açıkladı. Ee, ben de şundan yanayım. Bugün aslında sekiz Mart kutlanması gereken değil, e, hunharca katledilen, şiddete uğrayan kadınların anılması gereken, onları anmamız gereken, hep hatırlamamız gereken bir gün. Bunu söyleyerek programa başlamak istedim. Kısaca e, bunu da altına çizdikten ve e, onları unutmadan programlarımıza devam ettiğimizi söyleyerek de e, başlayalım istiyorum ne oluyor'a. Şimdi bugün kimleri ağırlıyoruz? Kanunu, kanun tekliflerini veren Sayın Altan Tan bizimle birlikte, B D P Diyarbakır Milletvekili. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diliyorum.
E, Çok teşekkürler. E, Fermani Altun bizimle birlikte. Sayın Fermani Altun, Dünya Ehli Beyt Vakfı Başkanı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır bizimle birlikte, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Hukuku Öğretim Üyesi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
E, Veli Demir bizimle birlikte, Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Recep Gürkan'ı ağırlıyoruz bugün, C H P Edirne Milletvekili.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Şimdi birazdan Siirt'e döneceğiz. Muinittin Aydın, bölgenin önde gelen din alimlerinden, onunla da konuşacağız. Başbakan bugün Siirt'teydi ve onlardan da özellikle barış sürecinde destek istedi. Melelerin, biliyorsunuz bölgede son derece önemli olarak kültürel ve dini açıdan melelerin Diyanet işlerinde e, Diyanet çatısı altında görevlendirilmesi düşünülüyor ve barış sürecinde de etkili olacakları düşünülüyor. Birazdan Siirt'e bağlanacağız ama kısa bir reklam arası, sonra başlayacağız efendim.